Senin daha iyi mi tasvir?
Evet, Yakup Abdal'dayız.
Çekiyor musun abi?
Çekiyorum hocam.
Yeni öğrendiğim bilgileri ilk videoyu koyduktan sonra iki arkadaş baktı. Bir tanesi dedi ki toprağın kadim bilgiler bunlar. Toprağın hafızası var ve hafızası olduğu için su yollarını buluyor. Ama tek sorunumuz şu. Orada geçmişte su geçmiş olabilir. Hani şu anda su var anlamına gelmiyor. Başka bir şey daha öğrendim. Birazdan onu yapacağım. Bana evetini göster. Bana hayırını göster. Bana hayırını göster. Hayır bu, evet bu çıktı gördüğünüz gibi. Bu da bir kadim bilgiymiş. Bir başka arkadaşım da Amerikalı bir profesör ki eğitim vakfı var adamın.
Çok iyi.
<laughs> Sen de mi Brutus dedi bana ve <laughs> dedi ki adam 1 milyon dolar ödül koymuş.
<laughs>
Bu safsatadır. Bunu kanıtlarsanız 1 milyon dolar vereceğim size diyor. Hani su bulamazsak da hani su bulursak çifte şey kazanç olacak.
Para ödül.
Hem su bulmuş olacağız hem de 1 milyon dolar <laughs> ödül. Başlıyorum.
Hadi bakalım abi.
Burada su olduğunu varsayıyoruz. Bakalım ne olacak. Evet. Burası sürekli yeşil kalan bir yer.
Evet abi. Hadi bakalım.
Gördüğünüz gibi oldu. Şimdi şunu yapacağım. Az önce evet'i öğrendim ya. Burada 2 metrede su var mı? 5 metrede su var mı?
5 metrede oynuyor. Çok iyiymiş ya.
Devam ediyoruz. Bir başka su kaynağımızın olduğunu bildiğim bir yer var. Evet. Görüyor musun? Bak, tam şu anda bir yer yeşil ve bir sürü şeyin geldiği yer burası.
Aynen.
Bak su, ahlatlar, alıçlar vesaire burada birikiyor. Yani bu tesadüf değil. Burası bir ay öncesine kadar yemyeşildi. Büyük olsak burada da su var. Bir de burada soralım. 2 metrede su var mı?
Var. <laughs> Çok iyiymiş.
Aha, görüyor musun? Burada burayı kazarsak işte burada bulabiliriz 2 metrede. Bence.
Aynen abi. Orayı bir deneyelim.
Buralarda hep su var ya. Su yatağı oldu kesin buralar.
Orada bir de sorsan abi.
2 metrede su var mı?
Bir metreyi sorsan abi.
1 metrede su var mı? Yaklaşıyor.
O lokasyon belki de debi daha şey olabilir.
Deneyelim.
Orayı bence deneyelim abi. Orada kalsan. Şeyi kapatıyorum.
Kapat abi.